Tane Osmanlı arşivlerinde dökümhane olduğunu yazıyor. 23'ünü de bulduk. Orada bu hale getiriliyor, burada işleniyor.
Ben en son daha önce ben kapalı alana mı alındı?
Kolay gelsin. Fırınların ağızları mı?
Yani şey vardı yani.
Tabii, tabii koruma altı. Korumaya aldı. Evet, koruma. Efendim define.
Bu proje buraya hiç dokunmuyor. Üstünde böyle üstünü kapatıyor buraların. Burası
Bakan Bey böyle her şeyin aynısının eski işte 1800'lerin sanayi tesislerinin ortaya çıkarılmasını istiyor. Çok doğru ve çok güzel bir düşünce.
göstereyim.
Sayın Valim şöyle bir
Yapıyor işte. Her yerde yapılıyor. Yani bu sadece bizde değil, dünyanın her yerinde. Yani şimdi siz şunu bilin. Burasının 1360'lı yıllardan itibaren Osmanlı İmparatorluğu tarafından Şahi toplarında veyahut da İstanbul'un fethinde kullanılan güllelerin yapıldığını, hatta topların yapıldığını biliyoruz. Ve 1950'li yıllara kadar da tesisin ayakta olduğunu, hatta 1877 yılına kadar da üretim yapıldığını eserlerden, tarihinden biliyoruz. Şimdi buranın yeniden Osmanlı'nın ilk sanayi tesisi olarak ayağa kaldırılması ile ilgili valiliğimizin, Sanayi Bakanlığımızın bir çalışması var. Bu çalışma çerçevesinde İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki hocalarımızla birlikte hazırladığımız bir koruma projemiz var. Bu projeyi ilerleterek burayı Türkiye Hazineleri arasında değerli bir şekilde hazineleri arasına kazandırmak istiyoruz. Bugün TÜDÖKSAT Başkanı, Türkiye Döküm Sanayicileri Başkanı, Derneği Başkanı Kadir Efe Bey buraya teşrif etti.
Etkilenmedik mi? Hem de çok etkilendik. Çok tarihsel, o tarihlerde yapılmış çok büyük bir eser esasında. Bu eseri günümüze taşımak hem bizlerin hem de tabii ki Sayın Valimin söylediği gibi bakanlığın, bakanlıklarımızın diyeyim daha doğrusu bir hedefi olmuş. TÜDÖKSAT olarak bu hedefin hep içinde olacağız. Sayın Valime onu da arz ettim. İyi bir plan, orta vadeli bir süreçten sonra burası hakikaten tanınmayacak bir yere gelecektir. İnşallah bu önemli eseri, bu önemli sanayi için çok önemli bir eseri Türkiye'ye hep beraber kazandırırız. Hem tarihimizi hem o günkü bilimi bu sanayi tesisi göstermiş oluyor. Demin de söylediğim gibi başarılı olmayacak hiçbir şey yok. Burada da çok güzel başarılar elde ederiz.